Allah verdi bir bela, biz verelim on bela şeklinde iki bin on iki ile ilgili bir proje var. Evet, iki bin on ikide hani tabii ki gayb Allah, Allah ilerisini ancak Allah bilebilir. Fakat biz zaman zaman yazılarımızda söylüyoruz. Diyoruz ki bir takım peygamberler eliyle bir takım ihbaratı gaybiyeler yapılmıştır. Bir takım veliler, Allah dostlarının izin verdiği ölçüde bir takım ihbaratı gaybiler vardır. Gayb bir denizdir. Sizin denizden bir damla size ikram edilmesi ben gaybı biliyorum demek değildir. Ben bu bir takım ilahiyatçı, e, dumura olmuş akılları, dumura olmuş ilahiyatçılara bunu anlatmaya çalışıyorum. Arkadaş, gayb bir denizdir. Kimse ona hakim değildir. Cenab-ı Allah ayeti kerimede söylüyor. Bir takım peygamberler ve veli kullar hariç diyor. Ve oradan paylaştığı da o gayb denizinden bir damla. Gayb denizinden bir damla almak gaybı bilmek demek değildir.
Burada metafizik istihbaratı mı kastediyorsunuz?
Eyvallah. Şimdi iki bin on ikide bir takım, şimdi o yüzden de son yıllarda biraz daha e, şimdi arkadaşlar soruyor ki bildiklerimi biliyorlar. Ha işte biraz daha derin anlatsa, biraz daha isimlendirirse, adres verse. E şimdi benim elimdeki dosya, yıllardır bu dosyalar gelir. İşte şu dosyalarda bütün C F R teşkilatlarının, Türkiye'deki TÜSİAD'ın, ondan sonra e, Uluslararası Dış İlişkiler Komisyonlarının, TÜSİAD derneklerindeki şahısların kim olduğunun, insan hakları derneklerinin, vakıfların, kadınları koruma derneklerinin, mor çatı altında birleşen kadınların, Risorta locasının, bilmem nesinin hepsinin listeleri vardır. Teker teker listeler vardır. Kim kimdir, ne nedir, nasıl çalışır? E ben bunları millette paylaşacak, kamuoyuyla paylaşacak halim yok ki benden adres istiyorlar. Bazılarını kitaplarımızda paylaştık, gitsin kitap okusunlar. Her şeyi kolaydan almaya alışmasınlar bunlar. Kitap okuyacaklar. Biz yıllardır araştırarak geldik. on dokuz yaşında bu mevzulara girdik. on dokuz yaşından bu yana da e, nedir o? E, alemin şeyi bizim üzerimize kaldı. İhalesi bizim üzerimize kaldı. Onlar da araştıracaklar. Adres istiyorlarsa gitsinler kitapları okusunlar, araştırsınlar, adresi versinler. Her şey kamuoyundan paylaşılmaz. İnfial olur. Yani bunun bir terbiyesi, edebi vardır. Nasıl bir tarikatta gittiğimi büyükler havasla havas muhabbeti yaparsa avamla da avam muhabbeti yapar. Niye Hazreti Ali gençlik yıllarında Peygamber Efendimiz'e Hazreti Ebu Bekir'le gezdiği zaman şunu söylüyordu? Ya Muhammed, ben Ebu Bekir Hazretleri ile sizin yaptığınız sohbetten bir şey anlamıyorum. Ya Ali diyor, biz insanların aklına göre konuşuruz. Hazreti Ali o anda çocuktu, yetişme dönemindeydi. Sonra ilmin kapısı oldu, o ayrı. Yani insanların aklına göre, seviyesine göre konuşmak lazım. Şimdi o yüzden ağzıma gelip gelip bazı şeyleri söyleyemiyorum. Ama bildiğimiz bir şeyler var. Ha, bildiğimiz bir şeyler varsa e, çalışması gereken, yapması gerekenler bunları yapar. Ha, ama e, iki bin on iki mevzusuna da toparlarsak, evet, metafizik fizik ötesi bir dönüş, bir çarşaf değiştirme var. beş bin yıllardan bu yana Sümerler'de bir takım tabletlerde yazılı gelenleri bahane ediyoruz biz. Orada da dendi diye. Çünkü o dönemin peygamberi Hazreti Zülkarneyn, iki cihetli olan, Zülkarneyn iki cihetli demektir, iki boyutlu olan Peygamber Aleyhisselam'ın bıraktığı miraslardı.
Sümerler bunları tabletlere geçirdiler. O bilgi oradan geliyor. Sümerlerin bilgisi değil bu. Bu Zülkarneyn Aleyhisselam'ın bilgisi. Bir peygamber, bir rehber, bir Allah e, tebliğcisinin bilgisi. Evet, bir takım metafizik oluşumlar var. Bugün işte bu, burada depremin olması bile bir işarettir. Alabilene ama anlayabilene. Bir işarettir, bir harekettir. Bir hareket tescillemesidir bu. Şimdi bu metafizik istihbarat diyelim ona kapalı ismiyle. Bir takım unsurlar, bir yapılanma var. Fakat birileri de bunu bildiği için acaba bu hareketi şeytani bazda nasıl yönlendirebiliriz? Buraya bir olacaksa biz de oraya ne kadarız? Hani dedim ya ki İstanbul bir takım deprem planlıyorlar da bir takım genelkurmaya ba- bağlı unsurlar bırakın yapsınlar canım, biz arkasından da nasıl olsa buranın bir değişmesini, tuzla buz olmasını, yapıyı biz de düzeltmek istiyoruz. Kontrol edemiyoruz. Onlar kırsınlar, biz düzeltelim. Fırsattan istifade edelim gibi bir düşünce, saçma sapan, uğursuz bir düşünceye girmişlerse bunlar da diyor ki nasıl olsa dünya bir çarşaf değiştirecek. Çünkü beş bin yılda bir bu dünya bir çarşaf değiştirmiştir. Jeomanyetik kutuplar değişmiştir. Bu jeomanyetik kutuplar yüz on dördüncü kez değişiyor. Kur'an yüz on dört ayetten oluşmuştur. Haliyle bu yüz on dördüncü ayet yeni bir çağın işaretidir. Buna hazırlanın gibisinden bir takım metafizik bilgiler vardır. Şeytan da der ki bu yüz on dördüncü dönüşümü yirmi üçüncü kategoriyi İsrail'e göre bu yirmi ikinci kategoridir ki Ermenice ve işte İsrail yirmi iki harften oluşuyor. Ee, şeyleri, şifresi aslında her harf bir kategoriyi simgeler. Büyük İsrail Krallığı demektir. Bugün gitsinler İstanbul'da bir iki, yirmi iki, yirmi iki numaralara baksınlar bakalım. Kimler oturuyor orada? Eğer isimleri değiştirmemişlerse. yirmi iki kimlerin uğurlu rakamı? Yani tesadüflerin dışarısında. Şimdi bunların hepsine girmek zorunda değiliz. Çünkü insanların aklına şeyine göre konuşacaksın. Akşama kadar midesiyle şehvet organları arasında nedir o gelmiş insanlara bugün bir günde ben bizler dünyanın gelmişini geçmişini öğretemeyiz. Algıları bile almaz. Mevlana'nın dediği gibi ben sana ne anlatırsam anlatayım senin alacağın bardağın kadardır. Ondan sonra aklı yetmeyenler kurgu, kuram teorisi demeye başladılar. Aklı yetenler de niye bize daha çok adres vermiyor? E nasıl dengeleyeceğiz biz bunu? Havasla havasla konuşulur, meclisinde konuşulur, avamda kamuoyunda bu kadar konuşulur. Ki bu bile fazla geliyor çoğu, çoğuna. Şimdi buradan toparlarsak iki bin on iki ile ilgili bir takım fizik ötesi, ben Hakan Yılmaz olarak konuşuyorum. Bir halk bilimi uzmanı olarak, halk inançlarını derlemiş birisi olarak ki bunlar Amerika'da orada burada memoratlar diye derlenir. Hazreti Hızır'la ondan sonra olağanüstü haller, halkın içerisinde yaşayan olağanüstü haller ve tecrübeler diye derlenmiştir bunlar. Bu bir bilim, bilim dalıdır. Halk biliminin bir bilim dalıdır. Ben şimdi halk bilimci olarak gazeteci yazar dışında yirmi tane kitap imza atmış bir yazarının dışında halk bilimci olarak bunları konuşuyorum. Toparlarsak halk inançlarını da başka vasıflar kendime ver, vermiyorum. Halk inançlarının içerisinde topladığımızda metafizik bir dönüşüm var. Fizik ötesi bir dönüşüm var. Dünya çarşaf değiştirecek. Evet.
Her şey işaretini veriyor.
Yani bu iki bin on iki olarak mı söylüyorsunuz?
iki bin on bir, iki bin on iki, iki bin on üç artık bundan sonra bu trend buna gider. Zaten bazıları diyorlar ki yani bazı insanlar biraz da burada şey vasfını kullanalım. Yani e, ne zaman? Hayır, yani burada tarih vermek bir edep dışıdır. Gayret. Bu bir gayrettir. Bir insan e,
Evet, yani burada şimdi biz tabii ki tarif verme şey zaten yok da enteresan olan burada bir tarihe şartlama var. Biz bunu anlamaya çalışıyoruz. Ya bu adamlar niye milletin kafasına illaki yirmi bir Aralık iki bin on iki her fırsatta, her dizi filmler, sinemalar, büyük prodüksiyonlar ve çok ciddi paralar harcanıyor.
evet.
Az önce bahsettiğim, yani burada vurgu yapmak istediğim şey buydu. Açık istihbarat. Yani açık gözümüzün içine sokulan şeyleri okuduğumuz zaman ne çıkıyor karşımıza? Yani mesela oydu yani.
Binlerce şeyden niye bu rakamı koyuyorlar? İşte hazırlandıkları saatler bunlar. Çünkü o üç yüz yirmi iki bir arkadaşımız bahsetmişti. üç yüz yirmi ikinin şifreleri falan ne, falan da nedirdi? İşte bir takım saatler kurmuşlar. Zaten bu tarz saatlerde e, gayrete bakmadan, yani Allah'tan direkt e, böyle gayretin olur, duan olur, ona göre bir ödül bekmeden direkt yapacağım, edeceğim diye kesin konuşmak edepsizliği bunlarda vardır zaten.
Evet.
Bir de bunların Muharref Tevrat'ı açtığınızda o ismini anmaktan kaçındıkları Elohim diye daha çok kullandıkları, senede bir kere Yehova, Yahve, Vav, He diye şifredikleri Yehova'nın verdikleri bir ahit var. Ahit zamanı yaklaşıyor. Yani yeminleşme. Buna Brit diyoruz. Yani bu sizin az evvel söylemiş olduğunuz kuru kafa kemikler örgütü gibi örgütlerden bir tanesi ahitin çocukları demektir. Yani yeminin çocukları. Neyin yeminini verdiler? Dünya krallığının, tek dünya krallığının dönüşüm yeminini verdiler. Bu tarih yaklaşıyor. Yaklaşması için insan belleğini hazırlamaları lazım. İnsanların başlarına bir takım kazalar, bir takım belalar, bir takım musibetler geldiği zaman abi size söylemiştik işte dünyada büyük bir değişim olacaktı. Hala bu değişim de işte fizik, metafizik olarak değişiyor. Bunda gücenecek bir şey yok. İstanbul depremine de yıllarca insanları hazırladılar. İşte iki bin e, bilmem ne de deprem olabilir. İşte yedi nokta sekiz büyüklüğünde bir deprem daha olabilir. üç dört sene evvel daha bu muhabbetler geçmişti. Bir anda bakıyorsunuz ki bütün medya kurumlarında, kartel medyada, yani onların bu kitapta olduğu gibi e, tebliğ demiştim ya size, Hiram Usta'nın e, telkin çekici, bir anda bakıyorsunuz ki deprem muhabbetlerine gidiyor. Televizyon programlarında İstanbul'da deprem yaklaşıyor mu muhabbetleri oluyor. Allah Allah, duruyorsunuz durup dururken bir anda bakıyorsunuz ki yedi sekiz tane televizyon birden televizyon kanallarından deprem hocalarını konuşturmaya başlıyor. Deprem yaklaşıyor mu? Depremi kuvvetlendirmek için ne yapmak lazım? Deprem nerede tetikleniyor? Falan gibi muhabbetler başlıyor. Bir psikolojik harple bellek hazırlamaya çalışıyorlar.
Yani bir şey olduğunda sakın bizden bilmeyin. E, bugünkü teknolojilerle olmamıştır.
Evet, evet, evet.
E, ilahi e, olay olmuş bitmiştir. Az evvel size örnek vermiştim. E, sıkıştığımı da e, tabiat olaylarıdır. Ne demiştim? Sodomiler demiştim. Maddecidirler. Yahudilerin bir kanadı maddecidirler. Bir kanadı Feriziyenler demiştim. Kabbala, gizlenen e, Talmud yasaları gibi mistik güçlerle giderler. Bir kısmını ne demiştik? Ne demiştik? E, nedir o?
Eseniler.
Esseyenler demiştik. Yani fikir sahalarına da, zihin oluşturma sahalarında, düşünceyi de kontrol etme sahalarına da hakim oluyorlar.
Evet, bu arada
Şimdi e, halkımızın bunları e, belki biraz şey oldu, değişik boyutlara girdik, e, değişik şeyleri konuşmaya çalıştık ama artık belleklerinde bunları analiz etmek, araştırmak, arkasını getirmek, incelemek onlara kalmış bir vazife.
evet, programımızın da son e, sonuna geldik. E, artık çıkış yapıyoruz.
Evet.
E, son olarak eklemek istediğiniz bir cümle varsa çok kısa hemen alabilirim.
Evet, yani netice itibariyle şimdi değerli arkadaşlarım da, izleyicilerimiz de şunu bilsinler.
O, o,
Yani akılcı gitsinler. Biz burada bir saatte bir şeyden bahsettik. Tek dünya imparatorluğu dedik. Hakimiyet. Kur'an'da bu şeytanın hakimiyeti geçiyor diyor. Allah Teala'ya şeytana söylüyor. Yeryüzünü diyor, eşrefi mahluk dediğin varlıktan çıkarıp
evet.
kendi bunları yönettiğim, yönlendirdiğim mahluk haline getireceğim. Buna bilimsel manada ne deriz? Mondializm. Mondializm. Bunun bilimsel manası, yani felsefik manası tek dünya devleti taraftarlığı demektir. Mondializm. Bu mondializmin beş bin yıldan beri bizim bildiğimiz daha önceki uygarlıkların Sümer'in, Mu'nun, Atlantis'in o kadarını biliyoruz. Çünkü eşya beş bin yıldan sonra toz bulut oluyor. Demir bile bin ve bin küsur yıldan sonra, şu gördüğünüz bilgisayarlar fazla yaşamaz zaten, ama taşlar kalıcıdır.
Oksitleniyor, yok oluyor, gidiyor.
Piramitler Hazreti İdris'e yaptırılmıştır.
Taşlar gidiyor.
Büyük bir tufan geliyor. Büyük bir tufandan yeryüzünde ne diyor Allah Teala ayet-i kerimede? Ayetler bıraktık. Ayet nedir? Delil demektir. O yüzden de Mısır'da Osiris'tur, Yunan'da Hermes'tir. Birileri yeryüzünü mitoloji ve efsane haline getiriyor, birileri düzen kuruyor. Bugün de bu uygarlığı mitolojik ve efsane haline getirmeye çalışıyorlar. Bitiriyorum. Bir halk bilimci, halk bilimi uzmanı kardeşleri olarak, halk inançlarını da derleyen, bu konuda uzmanlık sahası olan bir kardeşleri olarak da uyarıyorum. Söylediklerimizi düşünsünler. Başka bir şey istemiyorum.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben Hakan Bey katıldığınız için.
Eyvallah. Ben teşekkür ederim.
Evet değerli izleyenler, bu hafta da gizli dosyaların sonuna geldik. Önümüzdeki hafta tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.